Herkese merhaba değerli dostlar. Turumuzun ikinci günündeyiz. Birinci günde söylediğim gibi, diğer videoda bahsettiğim gibi Kütahya'dan çıktık. Tavşanlı, Domaniç üzerinden İnegöl, Alaçam. Oradan da Uludağ'ın zirvelerine yolculuk ettik. Çok yorucu bir gündü. Yani planlamamızın dışına çıktık. Aslında dün gece biz Küçük Elmalı'da göl kenarında kamp kurmayı planlıyorduk ama Uludağ yolunda aksaklık oldu. Bayağı da problemliydi o çıkış. İşte su patlamış, bilmem bir şey olmuş, eşmişler. Orayı bekledik. Bir gidelim, bir gitmeyelim. En sonunda buraya kadar gelmişken çıkıp görelim istedik. Çıktık, tırmandık. Bu defa da yani zirveye çok az bir zaman kala hava iyice kararmaya başladı. Soğumaya da başladı. Mecbur geri dönmemiz de gerekiyordu. Bu arada motosikletler tabii ister istemez yattı. Coşkun'unki de yattı, benimki de yattı. Yolda tanıştığımız bir arkadaşımız vardı, Enes. Sağ olsun yardımcı oldu, kaldırdık ettik derken bedenen ciddi anlamda yorulduk. Bugün şimdi şu anda İznik Gölü'nün güney tarafından girdik. Devam ediyoruz. İznik'e doğru hareket edeceğiz. Yol üzerinde bakalım nelerle karşılaşacağız. Bugünkü maceramız ne? Hedefimiz yorulmazsak Bolu'ya kadar varmak, Bolu'da bir yere kamp atmak. Eğer çok yorgun hissedersek kendimizi uygun bir mevkide kampımızı yapacağız. Bugün geceyi inşallah ilk kamp gecesiyle taçlandıracağız diyorum. Herkese iyi seyirler. Buralar böyle alabildiğince, güzelliğince böyle zeytin ağaçları. Mevki de ayrı bir güzel. Her yer zeytin ağacı. Göl kenarındaki yerleşkeler çok şirin.
Burada da gördüğünüz gibi sahilde belirli noktalarda böyle giriyorlar. İznik ilçe merkezine geldik. Birazcık burayı turlayacağız. Bir kahvaltı yapacağız bakalım. Daha sonrasında da Pamukova üzerinden Sakarya o istikamete doğru devam edeceğiz arkadaşlar. Dostlar merhaba. Pamukova'dayız. Öyle bir sıcak, öyle bir sıcak. Esmiyor. İznik'ten çıktıktan sonra işte ne kadar diyelim, bir saatten belki biraz fazla ya da bir saat kadar sürdük. Artık ekipman da kâr etmiyor. Sıcak o kadar fazlaydı ki. Pamukova'yı çıkınca bir Opet'e girdik. Birazcık soluklanalım dedik. Soda su falan içeceğiz. Azıcık sıvı alalım. İstikamet Maşukiye. Çok sıcak. Yarın Bolu'ya geçebiliriz. Duruma göre hareket edeceğiz. Ne yapacağımızdan tam emin değiliz. Şu anda Maşukiye'ye gidiyoruz. Sapanca Gölü kenarlarına kamp atacağız.
Coşkun Bey.
Efendim?
Neredeyiz?
Düzce'yi geçtik. Bolu Dağı'nı tırmanıyoruz.
Hani Maşukiye'ye gidiyorduk? Ne Maşuk muydu?
Maşukiye.
Niye döndün?
Öyle oluyor yani, spontane gelişiyor. <laughs> Plan tutmuyor bizde.
Sıcağı yemiştik en son ya. Vazgeçtik, Maşukiye'ye gidiyoruz dedik. Yok Maşukiye falan. Gene sürdük bu tarafa. Bolu Dağı'nı tırmanıyoruz. Bugün Abant'tayız.
En büyük planımız plansızlık.
Aynen. Aslında planlıydı da Bolu Dağı'ndaki bir su patlağı nelere kadir.
Uludağ'daki.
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 Evet, Uludağ'daki.
Evet, Uludağ'daki.
Bolu Dağı'nda da su patlağı varsa zaten yandık ya.
Yandık yani.
Ben buradan otobüse yüklerim, daha sürmem. <laughs> Çizdiğimiz rotaya geri dönüp Abant Gölü'ne geldik. Geldik gelmesine ama o marketten alırız, şuradan alırız, buradan alırız derken geldik gene alışveriş yapacak yer bulamıyoruz. Gölün etrafında bir tur atalım bakalım. Kamp atacak bir kampinglerden birine bir bakalım. İlk önce bir yer etüdü yapalım. Ondan sonra da bakalım. Bir şekilde çözeceğiz artık.
Gölün güzelliğini görebiliyor musun? Yaz ayı olmasına rağmen baya baya serin. Gayet güzel. Yani benim gibi kuru havayı sevenler için gayet güzel. Şimdi Abant Kamping'i bulup yerleşeceğiz. Sonrasına bakacağız arkadaşlar. Arkadaşlar selam. Coşkun kardeşimle bugün çıktık Bursa'dan. Gezimizin ikinci günündeyiz demiştim. Abant Gölü kamp alanında konakladık. Geceyi burada geçireceğiz. Bayağı yorulduk. Güzel, her şey çok zevkli. İsteyen herkese nasip olmasını yürekten diliyorum. Kendinize dikkat edin. Kanala abone olmayı unutmayın. Kanala abone olur, bana destek verirseniz yeni içerikler için enerji biriktiriyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.